Herkese merhabalar. Bir buçuk iki yaşlarında bebeğimizde ileri derecede e, atopik dermatit durumu vardır. E, annesi bizimle iletişime geçti. Kendisiyle de detaylı görüşme yaptık. Kullandığı ilaçlar ve ürünlerle ilgili bilgi aldık. E, bebeğin yaşına, cildine ve e, dermatitin durumuna bağlı olarak formül geliştirerek doğal içerikli ve bitkisel ham maddeleri kullanarak kendisine verdik ve kullanmaya başladılar. Üç gün içerisinde e, toparlanmaya başladı. Fotoğraflarda gördüğünüz üzere güzel bir sonuçlar elde ettiğimizi düşünüyorum. Şu anda kullanmaya devam ediyor. E, ondan sonraki süreçlerde yeniden bilgi vermeye devam edeceğim. Ee, yeniden kişiye özel ürün hazırladığımızla ilgili çalışmalarımızı sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Teşekkürler. Var olun.